Evet, bugün günlerden cumartesi.
Kardeşim çekme.
Ekranda görmüş olduğumuz şahıs Hüseyin Yıldız. Hüseyin Yıldız'la CBR temizlenir. Nasıl temizlenir? Detayları nelerdir? Hep birlikte izleyip göreceğiz. Hüseyin Bey, kolay gelsin.
Sağ olun beyefendi.
Motorumuz kaç model?
2015.
2015. CBR temizlerken nelere dikkat etmeliyiz Hüseyin Bey?
Okşayım motoru.
Okşamamız lazım. Oo, enteresan. Başka?
Bilmem.
Ne tür sabun kullanıyorsunuz? Veyahut da deterjan, su, sünger.
<laughs> Bimin.
Bimin. <laughs> Hüseyin Bey, CBR kaç model demiştiniz?
2015.
2015. Kaç bin kilometrede?
Oo, bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz.
Bilmediğim için.
Bilmiyorsun. Kim biniyor?
<laughs> Peder. <laughs>
Peder biniyor. Aziz peder. Motor nasıl yıkanır Hüseyin Bey?
Bilmem.
Yani siz motoru yıkarken ne yaparsınız? Ne kullanırsınız?
Önce ıslatırım.
İlk önce. Evet, önce ıslatırsınız, sonra.
Sonra sabunumu hazırlarım.
Hı hı.
Sonra güzelce sürterim. Yıkarım motoru.
Seviyor musunuz bunu? Yıkarken zevk alıyor musunuz?
Hı hı.
Yoksa para karşılığında mı yapıyorsunuz?
Yok. Para hiçbir şekilde.
Ayrı bir zevk diyorsunuz yani.
Evet.
Hı. Lastikler ne marka?
Bridgestone.
Bridgestone. Oo, kalite takılıyorsunuz.
Tabii ne sandın?
Lastiğin önemi nedir?
Lastiğin önemi frende, virajda.
Hı hı.
Yani her şeyden önemli.
Yani sizi izleyen yorumculara mesela hangi lastik tavsiyelerinde bulunabilirsiniz?
Ay, lastik tavsiyesini anlamadım. Bilmem.
Siz memnun musunuz lastikten?
Bilmem. Hiç bilmediğim için.
Hiç binmediniz mi?
Ya bildim mi?
He.
Ne bileyim ben anlamam ki baba.
Hmm.
Lastik önemli mi?
R25 ile CBR arasında hangisi daha güzel?
R25 daha tabii ki.
Niye?
Bakım açısından daha güzel ama parça açısından daha pahalı.
Bakım açısından daha güzel ama parça açısından daha pahalı.
Daha pahalı ve daha fazla yakıyor.
Fazla yakıyor.
Evet, buna göre.
Buna göre. O detaycısınız maşallah.
Tabii ne sandın? Kime çektik?
Motor tutkusu olan arkadaşlara söylemek istediğim bir şey var mı?
Allah'a emanet.
Allah'a emanet olsunlar. Güzelmiş. Bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz o zaman.
Ne demek beyefendi?
Bu güzel anıyı bizimle paylaştınız.
Ne demek?
Yeni bir videoda buluşmak üzere.
Bye.
Hoşça kalın.